Evet.
Evet. Şimdi yeni geldi kırlangıçlar. Öksüz diyorlar bu balıklara. Görüyorsunuz öksüzlere. Fatih biraz da yaklaşır mısın?
Geliyorum abi.
Evet, şimdi buna güzel tulum çıkaracağım. Cam gibi gördüğünüz gibi.
Şöyle göstereyim size.
Şahane balıklar. Pırıl pırıl renkleri. Rengi bile üstünde maşallah. Şimdi güzel sırt dikenlerini alacağım. Bir yardık. Diğer tarafa da geçelim.
İsmail Ustamız sırtından başladı balığı yarmaya. Tulum şeklinde yapacağız balığı bugün.
Çok kalın bir dikenleri var.
Sırtı biraz kalındır dikenlerinden dolayı.
Acayip kalın. Biraz şey almam lazım. Peçeteyle yardım almam lazım buna. Her tarafında diken olduğu için biraz temizlemesi problem. Sana eline batıyor.
İşte işin zorlukları da biraz böyle oluyor.
Yani.
Dışarıdan göründüğü gibi değil. Şu an sırtını aldım. Kırlangıç balığı sırtı çok dikenlidir.
Buna öksüz derler. Derin suda yaşar. Yani yaklaşık 100 kulaç, 200 kulaç sularda yaşar. Gördüğünüz gibi gözleri büyük olur.
İsmail Usta, bunun çorbası güzel olur mu?
Çok güzel olur. Eti serttir. Zaten biraz sonra göstereceğim. Bembeyaz bir eti vardır.
Birazdan filoto şeklinde çıkaracak İsmail Ustamız. Hem çorbalık kıvamı hem buğulama gibi.
40 lira. Şimdi tulum çıkaracağım.
Gördünüz. Şimdi tulum çıkartıyoruz. Yani filoto gibi.
Tabii normal kırlangıca benzemez. Çok sert bir derisi var.
Balık taze olduğu için değil mi İsmail Usta?
Tabii.
Sert olması.
Bakın görüyorsunuz bembeyaz bir eti var.
Şöyle yaklaştırayım. Sizler de görün.
Çok güzel çorbası da olur. Buğulaması da şahane olur.
Şöyle.
Yani ince işçilik istiyor.
İsmail Ustamız ince işçilik yapıyor şu an. Gerçekten dışarıdan göründüğü gibi kolay bir şey değil. Bakın derilerini aldık şu an.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Bir tanesi.
Şöyle ben size göstereyim. Bu derisiz hali, bu da derili hali.
Tekrardan çıkartalım.
Sırtını da aldık. Sırtı şöyle kılçıksız bir şekilde. Şimdi diğer balığımıza geçtik. Bu balığın buğulaması da güzel olur. Çorbası da çok iyi olur.
Tavası da güzel olur.
Şöyle sırtını göstereyim size. Bayağı serttir.
Her tarafı diken, burası diken. Her tarafı diken bu balığın da.
Çok diken olduğu için ayıklaması biraz işçilik istiyor. O yüzden zahmetli bir balıktır. Ama lezzet konusunda üstüne yoktur. Şöyle ustamızı da gösterelim. İsmail ustamız senelerini bu işe vermiş bir ustamızdır. Tuzla'mızın en iyi balık ustalarındandır.
Kerem temkin ol.
Ve bilmediği balık ayıklama çeşidi yoktur.
Arkadaşlar, dükkan var ya, acayip kokuyor ha. Şimdi alım kokuyor. Mis gibi değil mi? Abi var ya, dükkan var ya, mis gibi balık kokuyor ha.
Evet, şu an balığımızın derisini alıyoruz.
Evet sayın seyirciler. İsmail kardeşim öksüz kesiyor, deri soyuyor.
Biraz balık taze olduğu için derisini almak biraz zor oluyor.
Sercan'cığım nasılsın kardeşim? Hüseyin abi sabah 7 dakikada 3 yaptım, saat gibiyim.
Aklınızda olsun, bayat balığın derisi hemen çıkar.
Şimdi ne olacak ben şimdi çıktım ya da. Beşiktaş maçı mı?
Balığımız çok taze.
Beşiktaş maçı yarınmış ya. Kim maçı var?
Bizde bütün balıklar tazedir.
Buraya kalkıyorsun.
Günlük gelir. Evet, İsmail ustamız derisini çıkardı. Ve gördüğünüz gibi şöyle ikisi de yan yana.
Evet, bu şekilde güzelce hazırladık. Bunlar güzelce buğulama olacak.
Aynen. Şimdi bunlar buğulamalık oldu. İsterseniz çorbasını falan da yapabilirsiniz. İsmail ustamız da ellerine sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar dileriz.